Cesareti yok artık kalemin. Bakmaya doyamaz gözlerim. Şu uzayan gecelerde hep seni özledim. Neredesin ey ahu bakışlı sevdiğim? Ne zaman konuşmak istesem lal olur dilim. Ayakta durmaya kalmaz ki mecalim. Kezzap dökülmüşçesine yanar yüreğim. Neredesin ahu bakışlı sevdiğim? Ne yolları aşmaya takadım, ne çöller geçmeye dermanım var. Mecnun değilim belki, benim de bir sevdiğim var. Sahraları aşamasam da yoluma eşlik eder bütün dağlar. Ne tarafa bakarsam bakayım, beni bırakmaz hatıralar. Neredesin ey ahu bakışlı sevdiğim? Aşk odunda yandı gönlüm bir hazan vakti. Ah o hilal kaşların ruhumu esir etti. Bir buse ki sanki nefesimi kesti. Neredesin ey ahu bakışlı sevdiğim? Neredesin biricik sevgilim?